Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenli paylaşmış olduğu denemelerin çözümlerini gerçekleştiriyoruz. TYT Deneme Sınavı 2 ile karşınızdayız. Hazırsanız ilk soruyla başlıyorum arkadaşlar. İnsanlar doğal çevreden gereksinimlerini karşılarken çevreyle daha uyumlu bir yaşam şekli benimseyebilmekte ve doğal çevreyi bu yaşam şekline uygun kullanabilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu kullanım şekline örnek gösterilir? Yani uygun kullanıma örnek olacak arkadaşlar. A'da akarsu vadisi boyunca yerleşim alanlarının inşa edilmesi. Arkadaşlar vadiye siz yerleşim alanı yaparsanız bu zamanla arkadaşlar ne olur? Yatağının dışına taşarak burada sel ya da su baskını olabilir. Kötü bir davranıştır. Alüvyal toprakların yaygın olduğu düzlüklerde tarım yapılması. Arkadaşlar alüvyal topraklar verimli topraklardır ve burada tarım yapılması da uygun bir davranıştır. Dolayısıyla burada bir problem yok. Devam ediyorum. Enerji ihtiyacının büyük bir bölümünün fosil yakıtlardan karşılanması. Fosil yakıtlar biliyorsunuz arkadaşlar karbon salınımı gerçekleştirir. Petrol, kömür gibi yakıtlar. Dolayısıyla kötü bir davranış. Bitki örtüsünün cılız olduğu eğimli arazilerde hayvancılık yapılması. Bu erozyonu artıran bir faaliyettir. Yanlış. Turizm faaliyetleriyle turizm potansiyeli yüksek kıyılarda turistik tesis sayısının artırılması. Evet, bu turizmin gelişimi için belki olumlu gibi görülebilir ama ne kadar çok turistik tesis yaparsanız çevre, doğa daha fazla tahrip olur. Bu da kötü bir şey. Dolayısıyla cevabımız B diyoruz arkadaşlar. Geçelim ikinci soruya. Evet. Aşağıda Türkiye'deki sıcaklığın dağılışı ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerden hangileri güneş ışınlarının düşme açısıyla daha fazla ilgilidir diyor arkadaşlar. Bakalım isterseniz. Bir de kıyılardaki yıllık sıcaklık farkı iç kesimlerden azdır. Arkadaşlar bunun sebebi biliyorsunuz denizellik karasallık olayı. Dolayısıyla bunun güneş ışınlarının geliş açısıyla bir alakası yok. Dağların güney yamaçlarının kuzey yamaçlarına göre daha sıcaktır. Arkadaşlar biz bu olayı coğrafyada bakı diyoruz. Güneş ışınları kuzey yarımkürede dağların güneyine daha büyük açıyla gelir. Yani bunun açıyla alakası var arkadaşlar. Dolayısıyla 2 olacak. Peki hocam 3 ne diyor? Batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık ortalaması azalmaktadır. Çünkü doğuya doğru giderseniz arkadaşlar yükselti artıyordu. Bunun biliyorsunuz güneş ışınlarının geliş açısıyla değil yükselti ile alakası var. Hemen yanına yazıyorum arkadaşlar yükselti diye. Ve son maddemiz güney kıyılarda sıcaklık ortalamaları kuzey kıyılardan daha yüksektir. Yani Akdeniz kıyıları Karadeniz kıyılarından daha sıcaktır demek istemiş. Evet, Akdeniz güneyde güneş daha büyük açıyla geliyor Karadeniz'e göre. Dolayısıyla bu da var. Cevabımız 2 ve 4 yani sevgili gençler D şıkkı oldu. Geçelim 3. sorumuza.
Evet, üçüncü soruya devam ediyoruz. Bir çalışma grubu araştırma yaptıkları bölgede Sander Düzlüğü ve Drublin tepelerinin yaygın olduğunu görmüştür. Buna göre araştırma bölgesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir diyor gençler. Şimdi gençler Sander Düzlüğü ve Drublinleri biz buzul coğrafyasında görüyoruz. Buzulların olduğu coğrafyalarda görüyoruz gençler. Dolayısıyla buzullarla alakalı bir şık aramamız gerekiyor. Şimdi levha sınırlarına yakındır demiş. Arkadaşlar deprem, volkanik faaliyet falan dese olabilirdi ama A olmaz. Aradığımız cevap gördüğünüz gibi B şıkkı gençler. Buzul biriktirme şekilleri fazla. Peki devam ediyorum. Akarsu aşındırma gücü yüksektir demiş. Yani burada akarsu aşındırma ile ilgili bir şey yok yukarıda arkadaşlar. Rüzgarların şekillendirici etkisi fazladır. Yani çöl ya da kurak bir bölge olsa ya da mantar kayadan, şahit kayadan ya da barkandan bahsetse olur ama burada böyle bir şey yok. Genç oluşumlu arazi yapısına sahiptir demiş. Böyle bir şey yine yok arkadaşlar. Cevabımız B diyoruz ve geçiyorum 4'e. Evet, 4'te arkadaşlar bir harita sorusuyla karşınızdayız. Coğrafyanın biliyorsunuz olmazsa olmazı. Bu arada buraya kadar dinleyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir like yani beğeni tuşuna bir basın arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Soruyu okuyalım isterseniz. Yoğun göç veren kırsal alanlarda kamu yatırımlarının atıl hale gelmesi, yani kullanılmaması demek istiyor. Üretim faaliyetlerinin azalması, tarla ve bahçelerin boş kalması gibi sorunlar ortaya çıkmaktadır. Haritada numaralandırılan alanların hangilerinde bu sorunların daha fazla görülmesi beklenir diyor arkadaşlar. O zaman daha fazla göç veren, sonuçta göç veren bir bizim yer bulmamız lazım. Haritaya baktığımda arkadaşlar özellikle 5 numaralı yer kesinlikle yoğun göç veren illerimiz arasında ya da bölgelerimiz arasında diyelim. Şimdi burada aklınızda 4 mü 3 mü gelebilir? Arkadaşlar 3 nolu yer, yani özellikle Orta Karadeniz civarı biliyorsunuz yine göç veren noktalar arasındadır. Dolayısıyla cevap 3 ve 5, yani D şıkkı olacak. 4'ün olduğu yerde Gaziantep ilimiz, geride Maraş ve arkadaşlar Adana arasında kalan bölge. Burası Güneydoğu içerisinden de Doğu Anadolu'dan da biliyorsunuz göç alan bir yerdir. Dolayısıyla burası göç veren bir yer olarak karşımıza çıkmıyor. Ya da diğerlerinden daha az göç veriyor. 2 ve 1 zaten arkadaşlar olamaz. O yüzden cevabımız 3 ve 5, yani D şıkkı diyoruz. Ve denememizin son sorusuna geldik arkadaşlar. Okuyalım. Afetlerin sosyal ve ekonomik yönden oluşturduğu olumsuz sonuçların fazla olması afetin büyüklüğü kadar toplumun afete karşı hazırlıklı olma düzeyiyle ilgilidir. Şurası önemli. Toplumun afete karşı hazırlıklı olma düzeyi. Buna göre aynı özellikteki bir afetin haritada numaralandırılan yerlerin hangilerinde daha fazla olumsuz sonuca yol açması beklenir diyor. Yani atıyorum arkadaşlar 7 şiddetinde deprem oldu. Nerede daha fazla olumsuz sonuca yol açar diyor aslında. Şimdi böyle bir depremle karşılaştınız diyelim. Tabii öncelikle Allah korusun diyelim. Ülkemizde ve dünyada böyle şeyler yaşanmasın ama yaşanıyor. Coğrafya biliyorsunuz buna yani mümkün kılıyor.
Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere bir, Amerika bu konularda iyi bir ülke. Rengimizi yeşile çevirelim. Amerika'yı elememiz lazım. Çünkü bunlar ve Avrupa'da aynı şekilde depreme karşı hazır ülkeler. Yani 1 ve 3'ün olduğu tüm şıkları eleyin arkadaşlar. Peki hocam. Şimdi Güney Amerika arkadaşlar bu konuda maalesef çok iyi değil. Yani yaşam standartları vesaire oldukça kötü, öyle söyleyelim. İki aradığımız şıklardan bir tanesi olacak. 4 de burada Hindistan ve Bangladeş'in birleşim noktası. Dolayısıyla 2 ve 4 olacak cevabımız arkadaşlar. Bu arada 5 nolu yer biliyorsunuz Avustralya. Avustralya arkadaşlar Batı kültür bölgesine aittir. Yani Avustralya gelişmiş bir ülkedir. Dolayısıyla bu da yine Avrupa gibi, Amerika gibi arkadaşlar Avustralya'da gelişmiş bir ülkedir. Yaşam standartları yüksektir. Dolayısıyla afete karşı daha hazırlardır. Peki cevabımız 2 ve 4 dedik ve denememizi arkadaşlar burada bitirdik. Sizler de isterseniz bu denemenin diğer branşlarını da MEB uygulamasından çözebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Netlerinizi lütfen yorum kısmına yazın. Yorumlarda buluşalım.